Hacı İdris anlatıyor. Kainatın anahtarları. Muhammed Raşit Hazretlerine teslimiyeti. Hazreti Gavsımız Gavs-ı Kasrevi ahirete irtihalinden sonra Seyda Hazretleri irşada başlamıştı. Ben birkaç defa teşebbüs ettiysem de Seyda Hazretleri yani Muhammed Raşid el-Hüseyni Hazretleri, İdris sen de Gavs'ın müridisin, ben de. Seninle benim aramda fark yoktur deyip beni geri çeviriyor, biat etmeme müsaade etmiyordu. Aslında bu durumun sebebini biliyor fakat bir türlü kendimi düzeltemiyordum. Vefatından sonra bile Gavs'ımızı unutamıyor, Seyda'ya kalben teslim olamıyordum. Onu çok seviyordum. Fakat bir mürşitten daha ziyade bir seyit olarak, bir dost olarak ve Gavs'ımızın oğlu olarak görüyordum. Seyda da zannedersem bu duruma manen vakıf oluyor, beni bu halimle kabul etmiyordu. Ben ise köye aynen eskisi gibi ziyaretlerimi sürdürüyordum. Gavs'ımızın kabrini ziyaret edip bol bol ağlıyordum. Orada kaldığım süre içinde Seyda'yı da ziyaret eder, duasını almayı ihmal etmezdim. Ve bir şey yapacağım zaman da yine gider izin alır, ondan habersiz iş yapmazdım. Eski adet ve usullerimi olduğu gibi devam ettiriyordum. Sadece tövbede böyle bir hukukumuz oluşmuştu. O günlerde aramızda sevgi bağı ve dostluğumuz bulunan Gavsımızın halifelerinden Molla Ali Kuddise Sırruh'tan dahi tövbe intisap isteğime aldığım cevap, Estağfurullah İdris, biz arkadaşız. Sonra her ikimiz de Gavs'ın müridiyiz. Ben sana nasıl tövbe vereyim olmuştu. Anlayacağınız arkadaşlar, neredeyse bütün şeyhlerle aram iyi idi. İçlerinden sevdiklerim de oluyordu. Fakat kendime beni kabul edecek bir şeyh bulamıyordum. Müthiş bir boşluk ve mürşit arayışı içinde himmet ve rabıtam kaymış, ne yapacağını bilmez bir halde günlerimi geçirirken bir gece yarı uyanık bir halde uzanmış yatıyordum. Azametinden ve heybetinden ürktüğüm bir zat başucumda dikildi, bana kızgın ve sert bir şekilde İdris, bundan sonra başın sıkışırsa benden himmet isteyeceksin, başkasını arama, başkasına bakma dedi. Ben korku içinde ancak siz kimsiniz efendim diyebildim. O da bana ben Abdülhalik Gucduvani dedi. Beli kurban, baş üstüne dedim. Sonradan anladım ki öyle herkese gitmem saadatları kızdırmış, üzmüştü. Aradan aylar geçti. Bir gün Tillolu Molla Burhan, Siirt'te büyük bir medrese alimi ve şeyhtir. İdris hazırlan, bir grup olarak hacca gideceğiz dedi. Seyda kimler var?
Bana isimleri sayınca o kadar alimin arasında ben ne yapayım dedim. Yedi tane alim ve hepsi şeyh makamında. İdris, sana yapacak iş buluruz. Bize şoförlük yaparsın, yemek yaparsın falan deyip beni ikna etti. Tamam, ben gidip izin alayım dedim. Ver elini menzil. Seydi Hazretlerine durumu arz edince Seydi Hazretleri bana hac içinde mi izin istiyorsun İdris buyurdu. Ben de ona bele kurban, her iş içinde dahi izin dedim. Mübarek tebessüm etti ve bize de Beytullah'ta dua et buyurdu. Eve geldiğimde gerekli hazırlığı yaptık. Vakit geldiğinde de Siirt, Tillo ve o yörenin tanınmış yedi alim ve şeyh ile beraber yola koyulduk. Önce Şirvan'a uğradık. Tanınmış bir alim olan Şeyh Müşerref'e misafir olduk. O güzel insan bizi çok hoş karşıladı. Ayrılacağımız zaman bir paket getirtti. İdris, bunu sana emanet ediyorum. Bu paketi Erbil'deki Şeyh Mustafa'ya vereceksin. Sen bu işlerden anlarsın dedi. Kurban, ben Erbil'i bilemem dedim. Merak etme, bunlar oraya gidecekler diye cevap verdi. Tekrar yola çıktık. Uzun bir yolculuktan sonra bir akşamüstü Erbil'de, Irak'ta, Erbil'de Şeyh Mustafa'nın dergahına ulaştık. Daha girişte çok tatlı bir atmosferle karşılaştık. Her taraf misler gibi nispet kokuyordu. Sanki vefat eden gavsımızın irşada başladığı Kascik köyünde gibi hissettim kendimi. Şeyh Mustafa'yı sorduk. Dergahta olmadığını söylediler. Sizi sabah ya dergahta ya da evinde kabul edecektir dediler. Biz oradaki sofilerle sabaha kadar büyük bir sohbet, muhabbet ve keyif yaşadık. Her tarafta nispet kokuyordu. Acayip rahmet ve cezbe vardı. Hatta bir sofi bir ara cezb halinde işaret parmağını göğe doğru tutunca parmağından bir nur çıktı, sanki ta arşa değdi sandım. Tamamdır işte. Gavsımın vefatından sonra nihayet aradığım şeyhi buldum dedim. Ertesi sabah Şeyh Mustafa yine camiye gelemedi. Biz onu dergahta beklerken bir sofi geldi. Haydi buyurun, şeyhim sizi bekliyor dedi. Kalkıp şeyhin evine gittik. En geride ben vardım ve kapının yanında ayakta izin için bekliyordum. Diğer şeyhler Şeyh Mustafa'nın yanına ve ziyaretine gittiler. Şeyh Mustafa beni kapının önünde fark edince Molla Burhan'a bu kim diye sordu. Molla Burhan, kurban bu Şeyh İdris'tir dedi. Şeyh Mustafa Hazretleri çok şaşırdı. Toparlandı. Ben niye tanımıyorum? Daha önce hiç duymadım dedi. Molla Burhan, Kurbanım, bu Şeyh Seyyid Abdülhakim'in Kuddise Sırruh'un mürididir. Biz birbirimize yolculuk boyunda hep şeyh diye hitap ediyoruz. Çünkü hepimiz şeyh makamında olduğumuz için aramızda bir İdris var alim olmayan. Latife olarak aramızda ona sevgimizden biz de şeyh deriz. Deyince Şeyh Mustafa Kuddise Sırruh ayağa kalktı, beni çağırdı ve sordu. Sofi, sen Şeyh Abdülhakim'in sohbetinde bulundun mu? Üç cümle sohbetini dinledin mi? Evet kurban, bulundum. Tekrar sordu. Sofi, sen Şeyh Abdülhakim'le beraber iki adım yol yürüdün mü? Evet kurban, yürüdüm. Peki Sofi, sen Şeyh Abdülhakim'le beraber aynı sofrada oturdun, üç lokma yedin mi? Evet kurban, oturdum. Ben bu şekilde cevaplar verince Şeyh Mustafa kendi yerini teklif etti. Yerini gösterdi. Ben oturmak istemedim. Estağfurullah deyince elimden tutarak yanına oturttu. Ve madem böyle bir zat ile beraber oldun, o zaman söz senindir. Bize ondan biraz sohbet yap dedi. Şeyhinden bize bir şey anlatmayacak mısın diye beni zorladı. Ben de anlatmaya başladım. Bir gün biz Gavs ile beraber Taruniye İrşad'a gidiyorduk. Gavs Hazretleri bir katıra binmişti. Dağ yoluna sapacağımız zaman orada otlamakta olan iki ayrı sürüye ait koyun ve keçiler koşarak gelip Gavs'ın katırının etrafında bir halka yaptılar. Gavs katırının yularını tutan arkadaşımıza "Sofi Haydar, bunlar ne istiyor?" diye sordu. Sofi Haydar, "Gavs'ın bilir" dedi. Gavs'ımız, "Sofi Haydar, bunlar da Şah Hazne'nin nazarını istiyorlar" dedi. Ve onlara nazar etti. Hepsi tekrar geldikleri yere geri döndüler. Ben bunu anlatınca Şeyh Mustafa Molla Burhan'a dönerek, "Molla Burhan, böyle bir şey ancak zamanın gavsının yanında görülür" dedi. Ayrılık zamanı gelince en son ben kaldığımda veda için bana döndü, elini omzuma koydu ve "İdris, sen köylere, kentlere elektrik dağıtan trafo biliyor musun?" dedi. Ben de "Beli kurban, biliyorum" dedim. İşte o trafo gibi bize ince bir tel geliyor o trafodan. Oradan burada gördüklerinin tamamı o trafodan bize gelen incecik tel sebebiyledir. Sofi İdris, burada gördüğün her ne varsa bize o kapıdan geliyor deyip Seydi Hazretlerinin hatırını sordu. Ben tam aradığım şeyhi buldum zannederken o şeyh bana tekrar kendi kapımı yani menzili gösteriyordu. Oradan ayrıldık. Suriye'de ve Hicaz'da çok güzel günler geçirip haccı eda ettikten sonra Türkiye'ye döndük. Ben hemen eşyalarımı eve bıraktım. Seydi Hazretleri için aldığım hediyeleri yanıma alarak derhal menzile doğru yola çıktım. Menzile varınca muhtarın dükkanının yanında Doktor Ahmet Bey, Seyyid Hüseyin, muhtar oturmuş sohbet ediyorlardı. Selam verdim. Muhtar ayağa kalktı, beni tuttu. "İdris, sen vurulmalık adamsın" dedi. Ben de "Doğru söylüyorsun oğlum.
Çünkü zamanında benim sana yaptığımı baban sana yapmadı dedim. Biliyorum İdris, zaten ben de onun için vurulmalıksın dedim. Peki ne için öyle diyorsun dedim. O da sen neden Seyda'ya intisap etmiyorsun? Bak burada üç tane ağasınız, üç tane büyük sofisiniz. Tutun kulağımdan Seyda'ya götürün. Kurban bu yeniden iman etmek istiyor, tövbe almak istiyor deyin dedim. Biz böyle bir şey yapamayız dediler. E o zaman beni suçlamayın. Ben ne zaman yanına gitsen müsaade etmiyor. Tövbeme izin vermiyor. Bunu siz de biliyorsunuz dedim. Yatsı kılınmış olduğu için muhtar haydi eve gidelim dedi. Birlikte gittik. Gece geç vakte kadar sohbet ettik. Artık izin verirsen kalkalım deyince muhtar artık çok geç. Biz burada sohbet ederken bizim hanım köye gelen ziyaretçileri kadınlarını eve misafirliğe almış. Bu odanın dışı ve avluya kadar her taraf kadın dolu. Çıkıp gidemeyiz. Hepsi de yerlere uzanmış uyumuşlar. Anlayacağınız hapis olduk. Sonra onların arasından geçemezsiniz buyu. Bulunduğunuz yere kıvrılıp uyuyun. Sabah nasılsa giderler. O zaman da bize yol açılır. Hep beraber gideriz dedi. Mecburen bağdaş kurup oturduğum halde duvara yaslanıp uyudum. Rüyada kendimi Merkad'ın önünde buldum. Baktım ki Merkat bir saraya dönüşmüş. Kapıda askeri kıyafetli, iri yapılı ve ellerinde mızrakları olan iki nöbetçi vardı. İçeri girip gavsımı göreyim dedim. Kapıya doğru ilerledim. Ellerindeki mızrakları sağdan ve soldan çapraz yapıp yasaktır dediler. Ne demek yasak? O içerideki benim şeyhim. Her zaman geliyorum. Hiddetli bir şekilde gidin söyleyin, o beni içeri alır dedim. Beni dikkate bile almadılar. Ve o kadar kararlı yasak dediler ki bir daha söz söylemeye çekindim ve beklemeye başladım. Ben dışarıda Merkad'ın kapısı karşısında çaresiz beklerken uzaklardan çok hoş bir müzik sesi gelmeye başladı. Fakat ben bu müziği daha önce hayatımda hiç duymadım. Marş gibi, ilahi gibi bir şey. Lakin dünya müziği değil, müziğin güzelliği beni adeta serhoş etti. Giderek ses yaklaşıyordu. Sesin geldiği yöne, yani Çaylarbaşı yönüne bakmaya başladım. Bir de baktım ki o sesin geldiği istikametten muazzam bir askeri birlik geliyor. Ama dünyada öyle onların giyindiğinden bir kıyafet yok. Bir tahterevan taşıyorlar. Üzerinde de bir sandık. Önlerinde de bir bando takımı davullarla ve bilmediğim çalgılarla köye doğru geliyorlar. Ben bunlar da kim böyle diye düşünürken geldiler, doğruca Gavs'ın sarayına girdiler.
Merkada girdiler. Ben de onların arasına karışıp içeriye girdim. O askerlerin komutanı ki üzerindeki elbise insanın gözünü alıyordu. Yanlarında getirdikleri bir sandığı Gavs Hazretlerinin önüne bıraktılar. Bu sandık eskiden köylerde kullanılan çeyiz sandıklarına benziyordu. Hani rengarenk boyanan, aynalarla süslenen sandıklar vardı ya, işte öyle bir sandık. Bazı metal aksamı hafif paslı ve oldukça eskiydi. Komutan olan şahıs, bunu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size Seyyid Muhammed Raşid'e vermeniz için gönderdi, dedi. Gavsımız görevliye, peki o zaman Raşid'i çağır dedi. Seyda Muhammed Raşid Kuddise Sırruh oraya gelince ona şöyle hitap etti. Oğlum Raşid, ben seni başkalarının çocuklarından ayrı tutmadım. Bunu sen hak ettin. Resulullah bana ne emanet etmişse ben de sana aynıyla veriyorum. Ben öyle merak ettim ki hemen bulunduğum yerden seslendim. Kurban, o sandığın içinde ne var ki? Gavsımız tebessüm etti. Sandığın kapağını açtı. Elini geniş geniş açarak içine uzattı. Tutabildiği kadar bir tutam, birbirine halkalarla tutunmuş sayısız anahtarı yukarı doğru kaldırdı. Anahtarların her biri kocaman, eski köylerde giriş kapılarındaki gibi kocaman anahtarlardı. Bunlar kainatın anahtarları, dedi Gavsımız. Derken tam bu esnada sabah ezanı başladı. Benden bir feryat koptu. Cezb ile kendimi yere attım. Kafamı merkatın duvarına vurmuşum. Kanamaya başlamış ama fark edememişim. O anda her şey ve herkes gözümün önünden kayboldu. Bütün bu gördüklerim rüya mıydı? Rüya ise ben buraya nasıl geldim? Halbuki ben o odadan ne zaman çıktım ve nasıl çıktım? Bu soruları kendime sorarken bir yandan da camiye doğru koşmaya başladım. Koşarken de yaşadıklarımı düşünüyordum. Camiye girdim, cami tıklım tıklım doluydu. İnsanları adeta çiğneyerek mihrabın önüne yaklaşırken Seyda gülerek bana bakıyordu. O güne kadar bana elini vermeyen Sultan Muhammed Raşit Hazretleri, namı diğer Seyda, hemen elini uzattı, tövbe ve biat ettim. Bana usulca dedi ki, deli, başın kanıyor, git abdest tazele gel. Hemen dışarı çıktım, abdest alıp geldim. Zar zor namaza yetiştim ama elhamdülillah tövbe ile, adab ile yeniden kabul görerek elhamdülillah.